Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Evet, bir genel durum videosu çekelim dedik arkadaşlar. İstanbul'a gönderdiğimiz kuşlar abimizin eline ulaştı sağ salim Allah'a şükür. Kuşlar, yavrularımız da beğendi. Ona da buradan selamlarımızı iletelim. Biraz uğraştırdık, hakkını da helal etsin bize. Hatta biraz değil, fazlaca uğraştı. Ama eninde sonunda kuşlar eline ulaştı sağ salim. Şeyi sormuşsunuz arkadaşlar. Hangi kuşları kendine ayırdın diye sormuşsunuz. Detaylı gösterelim. Şu painted'imizi ayırdık arkadaşlar. Hemen buradakine. Bu bizde. Bu buradaki en küçük yavru var. Bu da bizde. Şöyle gösterelim. Bunu bizimkiler çok istedi. Ele falan geliyor. Bayağı cana yakın bir kuş. Gayet de güzel. Bu erkek de herhalde. Bakalım hemen bir cinsiyetine. Bakarsa buraya. Bak bakayım buraya. Aynen bu erkek arkadaşlar. Diğeri %100 dişi. Şuradaki ayırdığımız painted. Buradaki erkeğimize bakalım. Yani bu erkek de en son dişiye dönmediyse bunu da ayırmıştım kendime. Yani bu üç renkli kuşumuzu kendimize ayırdık arkadaşlar. Aslında şuradaki painted de çok güzel. Onu belki tekrardan kendim alabilirim. Şunda kararsızım. Eğer erkek olursa bunu göndereceğim. Bana çünkü iki erkek, pardon, bir erkek iki dişi lazım arkadaşlar. Buna bakalım hemen şuradan. Bu ikisinden birini kendime bırakacağım. Şu soldaki kesinlikle dişi. %100 dişi arkadaşlar. Ama bundan emin değilim. Yani dişiye dönebilir bu. Daha kuşlar birkaç gün sonra gidecekler. Pet Shop'tan haber bekliyorum. Gri ile beyaz kuşumuzu gönderdik İstanbul'a. Hemen şuraya bakalım. Yani bunu ayırdım kendime. Bu yerde yemlikteki yavrumuzu ayırdım. Renkli, yeşilli olan. Diğer painted yavrumuz nerede? O da burada. Bu üç renkli kuşumuzu kendimize ayırdık arkadaşlar. Bu çok güzel duruyor maşallah. Bakayım büyüyünce de daha güzel olacağını tahmin ediyorum. Onun haricinde biraz önce bir yavrumuz çıktı arkadaşlar. Lütfen'in bir yavrusu daha çıktı. Kaç yavru oldu hiç bilgim yok. Yarın kafes temizlikleri var. Kafes temizliğinden sonra mama yapacağım. Yarın iki tane video çekerim rahatla. Onun haricinde arkadaşlar yarın bir de Sultan takımımı alacağım inşallah. Aslında bugün getirecektim ama bayağı bir yoğunduk. Uğraşamadık. Vaktimiz olmadı. Dediğim gibi yarın da Sultan takımımı getireceğim. Onun bir videosunu çekerim. Pazar günü de İstanbul'a gidiyorum Allah'ın izniyle. Sağ salim. Burada dişimiz var. Bunun yanında hiçbir erkek dişi, hiçbir kuş yok.
Tek başına takılıyor burada. Yuvayı falan temizliyor. Bakın şurayı ne yapmış hep. Tekrardan yumurtlamak istediği için yuvayı temizliyor şu an arkadaşlar. Bir tane daha bu kafesten aldım. Eniştemden aldım bildiğiniz üzere takımımı da. Kuşları takım kafesiyle beraber arkadaşlar BSD kafesimin üstüne koymayı düşünüyorum bakalım şimdilik. Şuradan sultanımız burada, dişi sultanımız. Şu Lutron'un yavrusuna bakmak istiyorum. Kalk bakalım. Aynen bakın yumurtanın kabukları duruyor şurada. Bunun yavruları Lutron'a gelmedi hiç. Gözleri normal yani siyah duruyor. Kendinden atmadı. Bakayım yavrular nasıl bir renk çıkacak. Burada erkeklerimiz var arkadaşlar. Bunlar tüyden çıkmışlar. Bakın şu mavi tüyden çıkmış mesela. Şu arkadaki. LED öyle bir vuruyor ki kuşlar karanlık gözüküyor. Kusura bakmayın. Tüyden çıkmış. Bunlar da gayet güzel anlaşıyorlar. Sarı ile beyaz. Arkadaki yeşil kuşumuz da çok güzel. Maşallah var. O paintedlerden bir tanesini buna eş olarak ayırdım bakalım. İleride göreceğiz. İnşallah sağ salim büyür yavrularımız. Şöyle gösterelim sıradan. Bu yeşil erkek benim kendim ayırdığım dişiye zorlatıyor. Bayağı besliyor yani onu, şu an kendinize görüyorsunuzdur. Anlaşıyorlar yani. Ama o yeşil erkeği durdurmayı düşünmüyorum arkadaşlar. Hep renk kuş bırakacağım kendime. Böyle painted tarzı değişik renk yakaladığım kuşları bırakmayı düşünüyorum elimde. Burada çakılımız var. Yemi sabah koydum, bitirmiş yemi. Yavrularına bakalım. Hiç kontrol edemedim bugün. Evet bakın bir tanesi ezilip ölmüş. Bir sabah baktım. Onun haricinde bugün Tokat merkeze gittim. Ve küçük yavrumuz ezilip ölmüş arkadaşlar. Şurada sağda. Hemen onu oradan alalım. Yavru çok burada. Yuvaya böleceğim, yani yavruları böleceğim bir yuva da yok. Ekstra üstteki sarının da yavrusu çok. Maalesef yavrumuz ölmüş arkadaşlar. Bunlar görülebiliyor tabii ki. Diğer yuvaların da yavru olsaydı böyle ölümlerle karşılaşmazdık ama maalesef yavrumuz ölmüş bakın. Sabah yaşıyordu hepsi. Sabah kontrol ettim dediğim gibi. Bakın kursağı falan dolu hayvanın. Hiçbir sıkıntısı yok ama dediğim gibi ezilip ölüyorlar böyle. O yüzden biz hani evde olduğumuz müddet yani saat başı gelip küçük yavruları ortadan alıp yuvanın kenarlarına bırakıyoruz. Şu yavruyu şuraya bırakayım. Dediğim gibi maalesef ölmüş yavrumuz.
Bugün sabah kontrol ettim. Hepsi yaşıyordu. Eve daha anca girdim arkadaşlar. Bayağı bir işimiz vardı. Yoğunduk. Dediğim gibi Tokat merkeze gittim. Orada birkaç işim vardı. Onları hallettim. Anca geldim. Şimdi yuva kontrolü yapıyorum. Tokat'tan da balık getirdim. Onların da videosunu çekip atacağım. Şu sarımız dişi olsa beyaz erkekle gayet yakışıyorlar yalnız. Bu çakılımıza yem dolduralım. Yemi bitmiş onun da. Her gün yemliğini fulluyorum arkadaşlar. Burada 3 tane sultan yavrumuz var. Bunlar tüylenler. Maşallah kafalarındaki ibikler falan çıkmış hep. Bakın şöyle gösterelim. Bayağı bir çirkin oluyorlar. Bu ne yapmış? Bütün suyu yere dökmüş bu işimiz ya. Dediğim gibi yarın kafesleri temizleyeceğim arkadaşlar. Sabah kalkar kalkmaz ilk işim kafes temizlemek olacak. Ondan sonra mamalarını vereceğim. Aha, ikinci yumurtayı da yumurtlamış bu. Annem bu yeşil erkekle çiftleşti demişti ama bakalım. İkinciyi de yumurtlamış. Yumurtalara yatar. Evet, pentetimiz toparlanmış arkadaşlar, hatırlarsınız kavga etmişlerdi. Kanatlarında kan vardı. Hafif bir posuruk duruyordu. Kabarık duruyordu yani. Şu an gayet sağlıklı duruyor bence. Bakalım bunlardan nereye bir yavru alacağız arkadaşlar. Çok merak ediyorum. Kamera odaklarsa inşallah şöyle. Bayağı güzel oldu bunlar da. Yuvalarına bakalım, bir şey var mı? Yuvalar temiz. Dişimizi gösterdik. Bunların hepsinin yemine bakacağım şimdi. Bunlar da yem bitirmişlerdir. Ledimizi de tamir ettik bu arada. Bildiğiniz üzere papağanlar ledin kablosunu yemişlerdi arkadaşlar. O yüzden ledlerimiz çalışmıyordu ama şu an gayet sağlamlar. Kuşların sesi beni bastırıyor farkındayım ama ben de bayağı bir bağırıyorum yani. Komşular rahatsız olacak o derece. Bunlar çiftleşecekler herhalde. İzleyelim biraz.
Gene çiftleşmeye devam eder bunlar. Pek aldırış etmiyorlar. İçimizde yumurta oluşmuş. Fark ederseniz sırtında var. Bakın şimdi erkek kur yaparsa gene tekrardan çiftleşecekler. Şu an kuşlar hepsi sabah oldu sanıyor arkadaşlar. Genelde sabah çiftleşiyor kuşlarım. Güneş ilk doğduğu zaman daha doğrusu. Bakın şu an yine çiftleşecekler büyük ihtimal. Biraz daha kur yaparsa. Kuşların hepsi coştu arkadaşlar maşallah. Bayağı bir ses var şu an. Dediğim gibi albinoda yumurta oluşmuş. Bunları eşleştirmek uzun zamandır aklımda vardı. Anca nasip oldu. Bakalım nasıl bir yavru gelecek. Ben İstanbul'dayken yavruların o zaman belli olur. Haziran'da falan anca döneceğim ben İstanbul'dan. Yarın bir kafes temizlerim arkadaşlar. Kafesler temizken bir video çekeriz. Sonra ondan sonra bir mama yapacağım. Mamayı da verirken bir video çekeriz. Güzel videolarımız olur. Bakın yine çiftleşecekler. Bunların videosunu bitirip balıkların videosunu çekeceğim. Akvaryum da çok güzel oldu. İzlemenizi tavsiye ederim. Ben çiftleşseydi. Albino'yu sinirlendiriyor yavaştan. Artık dövecek. Evet arkadaşlar, şimdilik bu kadar diyelim. Kanala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın ve videoya like atarsanız çok mutlu oluruz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.